Ey maşallah be, ey maşallah be. Kuzuya gel, kuzuya.
Artvinliler kusura bakmayın, burası göründüğü gibi değil.
Ay.
Oh, ey yavrum benim be, maşallah.
Hadi birinciliğimizi kutlayalım. Bugünden birinciliğimizi kutlayalım.
Evet.
Giresun üstünde vapur varıyor.
Haftanın birincisi karşında ne düşünüyorsun?
Parayla giremeyeceğiniz yerlere namımla girerim. Ay! Aman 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 kolonya.
Menüyü gördükten sonra diğer arkadaşlarımın menüsünü bilmediğim için tabii ki biz bu hafta dört kişi yarışıyoruz dedim.
Şeflerin bile reçetesi olur. Bu kadın hiçbir şey bilmiyor ya.
Canan Hanım'ı tanıdıktan sonra ben meslek değiştiriyorum zaten.
Ne yapacaksın artık?
Tır şoförlüğü. Çok yağlı, evet biz böyle tüketiyoruz.
Bu su böreği değil, biraz yağ böreği olmuş gibi.
Ben değersiz demek istemedim. Size değer vermeseydim masamdaki çiçek iki bin T L olmazdı arkadaşlar.
Ben senin hiçbir yorumuna cevap vermeyeceğim. Seviyemi düşüremem, kalitemi düşüremem.
Dünün mazlumunu bugünün zalimi yapan sizlersiniz arkadaşlar.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz yeni bölümleriyle hafta içi her gün T V sekizde.